Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle pulsuz, boncuksuz, incisiz, sıralı iki sıradan oluşan istek bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Modelimiz eskilerden yaptığım, bildiğim bir model olduğu için modeli daha öncesinden hazırlamadım. İlk sırasını hanımlar sizlerle birlikte hazırlayıp ilerletip ikinci sırasını kamera arkasında biraz başlayıp zincir sayılarını ayarlayıp geleceğim. Evet, tülbentimden önce bahsedelim. Nar çiçeği hanımlar, Reyyan marka. Kullanmış olduğum ipim de 45 numaradır. Evet hanımlar, ipimi aldım. İpim Altın Başak 45 numara. Tülbentim Reyyan ya da Cenk fark etmez. Nar çiçeği ve tığım 21 numara. Tığlamam 2 zincir hanımlar, oldukça sık batılmış 2 zincir. Hemen şöyle alıyorum ipimi ve ilmeğimi oluşturuyorum. Bir ya da iki zincir ile oluşturdum ve bir tane ilmek aldım. Hemen işimi aldım hanımlar, şöyle tığ battımın altından girdim. Önce bir, sonra iki, biraz bol bırakıyorum burayı hanımlar, daha kolay dolgu yapabilmek için. Şuradaki ipim yardımı ile de hanımlar şöyle tutuyorum. Bir zincir daha çek, yani bir zincir çektim, şöyle uzatıyorum, belli bir miktar uzattım. Trabzanın ardından girdim, bir ilmek aldım, uzattım. Trabzanın ardından girip bir ilmek alıp bir sık iğne yapıp uzattım. 3 oldu. Bir ilmek aldım, bir sık iğne yaptım, uzattım. 4 oldu. Bir ilmek aldım, bir sık iğne yaptım, uzattım. 5 oldu. 6 oldu. 7 oldu. 8 oldu. 9 oldu. 9.'yu hanımlar sık iğneyi yaptıktan sonra ipimi biraz uzatınca şöyle bir daha ip alıyorum ve hepsini birlikte topluyorum. Ben bu şekilde yapıyorum fıstıklarımızı. Bir zincir ile kapattım hanımlar, onu bir saydım. 2 ve 3 zincir çektim. Aralarda tığ battığınız aralıklı ise 4 zincir çekebilirsiniz. Bir ilmek aldım. 2 tane tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Bir zincir çektim trabzanımı oluşturduktan sonra ilmeğimi uzattım. Ve hemen trabzanın ardından bir ilmek aldım, bir sık iğne yaptım, uzattım. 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 4 ve 8 oldu. 9.'yu da hanımlar yapıyorum. Şöyle yarısına geldiğimde bir daha ilmek alıp hepsini birlikte topluyorum. Bir zincir ile 2'ye ve 3'e tamamlıyorum zincirlerimi. Bir ilmek aldım. 2 tane tığ battı atladım. Üçüncüden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum.
Ve bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Trabzanın ardından girdim. Bir ilmek yaptım. Bir ilmek aldım. Bir sık iğne yaptım. Üçüncü ilmeğimi yaptım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu ilmeğimi yaptım. Dokuzuncu yaparken yarısından bir ilmek alıp hepsini birlikte topladım. 3 zincire tamamladım. Bir ilmek aldım. 2 tığ battı atlayıp üçüncüden önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Evet hanımlar, modelimizin birinci sırası bu şekilde devam edip gidiyor. Tülbentimizin dört bir tarafını bu şekilde işliyoruz. Köşeye geldiğimizde hanımlar, şöyle köşemize geldiğimizde köşemizin sağından ve solundan şöyle hanımlar şu kadar bir mesafeyi birer tane atlıyoruz. Tam köşeleri hatta hemen yanına hemen yanına yapabiliriz. Şu tam köşeyi hanımlar daha sık olsun diye modellerimizin çoğunda, hatta hemen hemen hepsinde bu şekilde yapıyoruz. Köşelerimizi daha sık yapıyoruz hanımlar. Ben hemen ilerletiyorum. İkinci sıram için geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimizin ikinci sırasını bu şekilde kurdum. Dediğim gibi yıllar öncesinde modeli yapmıştım ama zincir sayılarını ve trabzan sayılarını ayarlamak için modeli önceden, yani kameranın karşısına geçmeden önce bu şekilde biraz ayarlamam gerekiyor mutlaka. Bakın böyle güzel bir model. Sıralı, çok hoş bir model. Sizler istediğiniz renkleri kombin yapabilirsiniz. Ben şu anda model anlatacağım ve bu renkleri de birbirine yakıştırdım. Yeşil çok hoşuma gitti. Nar çiçeğine de yakıştığını düşündüm. Evet, hemen şöyle alalım işimizi biz ve ikinci sıramıza başlayalım. Yine tülbentimizin düzünden yapıyoruz. İpimi koparmak istemedim. Bu güzel yeşil ipimi de hemen sizlere söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten ip çok güzel hanımlar. Çok güzel. 726 Kaplan marka. Çok güzel bir yeşil. Tavsiye ederim hanımlar. Hemen alıyorum şöyle işimi. İpimi aldım. Tığımda döndürdüm ve bir ilmek oluşturdum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar zaten ilk sıramızda şöyle biliyorsunuz yapmıştık, hazırlamıştık, fıstıklarımızı aldık. Düzündeyiz tülbentimizin ve şöyle ilmek almıyoruz. Şunu bırakalım. Sadece zincir. Girdik hanımlar 3 zincirli yuvamızdan bir sık iğne ile giriş yaptık ve 1, 2, 3 zincir çektik, bir ilmek aldık. Sıradaki yuvadan girdik. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktık. Bir tane çiçek anlatacağım için hanımlar biraz ağır ve tek tek anlatmak istiyorum. 3 defa da çıktım. İlk trabzanımı bir ilmek almıştım. 4 zincir çektim. Trabzanın ardından kapattım.
İkinci trabzanım için 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinci trabzanımın da tepe noktasından kapattım. 1, 2, 3 tane ilmek alıyorum. Üçüncü trabzanım için. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak yine çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Üçüncü trabzanım içinde bütün trabzanlarımızın tepesine 4 zincirli pirpirik yapıyoruz. Kapattım. 1, 2, 3 tane ilmek aldım hanımlar. Dördüncü trabzanım içinde 3 ilmek aldım. Şöyle düzeltelim. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bu ikisinde 3 tane ilmek aldım. Bunda 2, bunda 1. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Trabzanın ardından pirpiriğimi kapattım. 1, 2, 3 tane ilmek alıyorum yine. Ortadaki 3 tane de 3 ilmek hanımlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olarak çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Trabzanın ardından kapatıyorum. Şimdi hanımlar 2, 4, 5 tane yaptık. 3 tane de üçer tane trabzan aldık. Şimdi hanım ilmek aldık. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Eksiltmeye başlıyoruz. 2 ilmek aldım. Giriyorum yuvadan. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çıkıyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Kapattım. Şimdi başlarken yapmış olduğumuz gibi bir tane bir ilmek aldım ve aynı yuvadan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve trabzanımın tepe noktasından kapatıyorum. Bu güzel çiçeği elde ediyorum hanımlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradaki fıstıklarımın arasından kapattım ve çiçeğimi böyle şöyle göstereyim hanımlar. Bu güzel çiçeği bu şekilde sabitledim. Hemen ikinciye de şöyle başlıyoruz. 3 zincir çektim. Bakın araya boşluğa battım. Bir 3 zincir daha çektim. Bir ilmek aldım. Sıradaki yuvadan boşluktan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Kapatıyorum trabzanın tepesinden. İkinci trabzanımda 2 tane ilmek aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve kapattım.
Üçüncü, dördüncü ve beşinci de hanımlar 3 tane ilmek alıyorum. Tığımdakiyle 4 oluyor. Önce bir tane boş, sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 şeklinde devam ediyorum. Evet hanımlar, modelimiz bu şekilde. İsteyen arkadaşlarım ve sizler için umarım yani inşallah faydalı bir video olmuştur. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Sizlerin de benden istemiş olduğunuz modeller olursa tabii ki çok zor, ağır modeller olmamak şartıyla bana atabilirsiniz hanımlar. Evet, bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.